2026 yılında ev dekorasyonu nasıl olacak merak ediliyor. İç mimar Cansu Aybartan 2026'da sadeliğin lüks bir hava yaratacağını belirtiyor. Artık mutfaklarda beyaz değil, taş dokular ve bej tonları moda olacak. Küçük evlerde gizli depolama alanları sıkça kullanılacak. Banyolar ise spa hissi verecek şekilde tasarlanacak. Taş dokular ve yumuşak aydınlatmalar banyolarda öne çıkacak. İç mimar Tan artık karışık ve soğuk mekanların değil, sade ve sıcak alanların tercih edileceğini söylüyor. Mobilyalarda ise keskin hatlar yerine doğal ve kavisli tasarımlar moda olacak. Sürdürülebilir malzemeler de önemli bir trend haline gelecek. 2026 yılı için uyumlu tonlar ve sade çizgiler dekorasyonda ön planda olacak.
Osmanlı Devleti'nin ilk anayasası olan Kanuni Esasi 2. Abdülhamit döneminde ilan edilmiştir. Bu soru Oktay Kaynarca'nın sunduğu Kim Milyoner Olmak İster yarışmasında 200.000 TL değerinde soruldu. Yarışmada doğru cevap B şıkkı olan 2. Abdülhamit'ti. Kim Milyoner Olmak İster yarışması 2011 yılında ATV kanalında yayına başladı. İlk olarak Kenan Işık tarafından sunuldu. Daha sonra Selçuk Yöntem, Murat Yıldırım ve Kenan İmirzalıoğlu sunuculuk yaptı. Günümüzde ise Oktay Kaynarca sunuyor. Yarışma pazar günleri saat 20.00'de ATV'de yayınlanıyor. Bu yarışma birçok kişiye bilgi kazandıran, eğlenceli ve heyecanlı bir program olarak ekrana gelmeye devam ediyor. Her yaştan izleyiciyi ekran başına kilitleyen bu yarışma, bilgi yarışmaları arasında önemli bir yere sahip.
2026 yılında bedelli askerlik ücreti ne kadar olacak? Ocak ayında bedelli askerlik ücreti artacak. Yeni ücret memur maaş zammı ve enflasyon oranına göre belirlenecek. Şu an bedelli askerlik 280.850 lira. 2026'da bu miktar yükselebilir. Memur zamları ve enflasyon farkları hesaplanınca bedelli askerlik ücreti de netleşecek. Eylül ayında memurlar için %13,64 zam yapıldı. Bu zam oranı bedelli askerlik ücretine de yansıyacak. Yeni ücret Ocak 2026'da açıklanacak. Bedelli askerlik başvuruları askerlik şubeleri ve e-devlet üzerinden yapılabiliyor. Ödemeler ise bankalar üzerinden peşin olarak gerçekleştiriliyor.
Bedelli askerlik ücreti taksitlendirilmiyor, tek seferde ödeniyor. 2026 yılı için bedelli askerlik ücreti ve memur maaş zamları yakından takip ediliyor. Enflasyon oranları ve memur maaşları yıl sonunda netleşecek ve bu verilerle bedelli askerlik ücreti yeniden hesaplanacak. Bu bilgiler ışığında Ocak 2026'da bedelli askerlik ücretinin güncel durumu ortaya çıkacak.
ABD, Güney Afrika'da yapılacak G20 zirvesine katılmayacak. Beyaz Saray Sözcüsü Karoline Leavitt 22-23 Kasım'da Johannesburg'da yapılacak zirveye ABD'nin katılmayacağını söyledi. Leavitt, Güney Afrika Cumhurbaşkanı Cyril Ramaphosa'nın ABD ile zirveye katılma konusunda görüşüyoruz açıklamasına cevap verdi. ABD, zirveye katılma kararında bir değişiklik olmadığını belirtti. Leavitt, Cumhurbaşkanı Ramaphosa'nın bazı ifadelerini beğenmediklerini de ekledi. ABD Başkanı Donald Trump daha önce zirveye katılmayacağını açıklamıştı. Trump bu kararına neden olarak ülkede bazı beyazlara yönelik şiddet olaylarını göstermişti. G20 zirvesi, dünya liderlerinin bir araya gelerek ekonomik ve küresel sorunları konuştuğu bir toplantıdır. Bu yıl zirve Güney Afrika'da yapılacak.
DİAÇEV, Dünya Diyabet Günü'nde diyabetli çocuklar hakkında bir rapor açıkladı. Türkiye'de yaklaşık 30 bin tip 1 diyabetli çocuk var. Bu çocuklar sağlık, eğitim ve sosyal hayatta zorluklar yaşıyor. Rapora göre diyabetli çocukların bakımı sadece tıbbi değil, sosyal ve psikolojik destek de olmalı. Rapor, diyabetli çocukların yaşam kalitesini artırmak ve tedavide standartlar oluşturmak için hazırlandı. Türkiye'deki doktorların deneyimlerine göre öneriler geliştirildi. Rapor, diyabetli çocuklar için eğitimlerin standart hale getirilmesini öneriyor. Çocuklara karbonhidrat sayımı eğitimi verilmesi gerektiği belirtiliyor. İnsülin dozlarının doğru şekilde ayarlanması öneriliyor. Ayrıca çocuklarda gereksiz yemeklerden kaçınılması gerektiği vurgulanıyor. Uzmanlar bu önerilerin çocukların sağlığını ve yaşam kalitesini artıracağını söylüyor. Ancak diyabet teknolojilerine erişimde ekonomik zorluklar devam ediyor. Sensörler geri ödeme kapsamında olsa da insülin pompalarına erişim sınırlı. Raporda bu sorunların çözülmesi gerektiği belirtiliyor. Amaç diyabetli çocukların hayatını iyileştirmek ve onların sesi olmak.